Ya latifen lem tezel, ultuf bina fîmâ nezel, inneke latifun lem tezel, bil lütfi kad avvetena, ya Rabbi amin havfena.
İnsanoğlu vesveseye çok yatkındır doktor bey. Evhamlanmaya çok yakındır insan. Onun için Cenab-ı Allah bizim gözümüzden bakterileri, mikropları sakladı. Eğer saklamamış olsaydı cinnet getirmeyen tek adam kalmayacaktı. Hepsi cinnet getirecekti. Bütün dünyayı tımarhana ilan edecekler. Akıllı kalmadı dünyada diye.
Allah.
Hepsi tımarhanalık olacaktı milletin. Allah hikmetiyle efendim milyarlar, trilyonlar, trilyarlarca o mikropların dolaşımını, gezmesini, girmesini, çıkmasını bizden gizledi. Ki insan görmediği vakitte rahat olur. Açılıp görünse cinnet getirir. Mikrop olmayan o yeryüzünde her noktasında kaç milyonlarca canlı Cenab-ı Allah'ı tesbih etmektedirler.
Allah ne varsa ben.
Kendilerini yaratanı tesbih etmektedirler.
Allah.
Harekettedirler.
Elhamdülillah.
Hareketleri tesbihtir. Tesbih ile hareket eder onlar. Biz de tesbihle hareket ederiz. Hu zikriyle yaşar Ademoğlu. Hu, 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 hu. Bu gelen nefes hu diyerekten. Gizliden melaike onu bilir. <coughs> O zikriyle Ademoğlu yaşar ve <coughs> çeşit türlü tesbihat ile de en küçük zerreden en büyüklerine varıncaya kadar tesbih ile varlıkta durur. <coughs> Tesbihi olmayanın varlıkta yeri yok. Peki bu dünya nerede duruyor? Havada mı durur, suda mı durur? Güneş nerede duruyor? La mekanda duruyor. Güneş böyle bir yere oturmamış. La mekanda duruyor. Bu feza la mekandır. Fezaya mekan dersen efendim o zaman o mekanın mekini bulunmak lazımdır. Bu mekan mekine muhtaç olur.
O mekanı halk eden, kudretiyle onu bütün bu gökyüzündeki cisimlere mekan kılan Cenab-ı Hak azametiyle onu varlıkta tutuyor. Onun da tesbihi vardır. Her noktasında bir varlık Cenab-ı Allah'ı tesbih eder. Kainattaki her varlık kendisini yaratanı bilir ve tesbih eder. Yaratanı bilmeyen varlıkta duramaz. Yaratanı tesbih etmeyen yine varlıkta duramaz. Kun feyekun lahzada onları bitirir. Sıcak nedir Numan Efendi? Soğuk nedir? Ateş nedir? Alev nedir? Nur nedir? Nar nedir? Efendim, tarif eden var mı?
Oh.
Hepsi Allah'ın emrinde Allah'ı tesbih eden, Cenab-ı Hakk'ı takdis eden, Cenab-ı Hakk'ı tebcil eden, Cenab-ı Hakk'ı tehlil eden varlıklardır hepsi de. Her birerlerine bir sıfat giydirmiş. O sıfatla ateş görünüyor, alev görünüyor, nur görünüyor, nar görünüyor, yakıyor, donduruyor. Hepsinde Cenab-ı Allah'ın ilahi sanatının kemali görünmektedir. Bugün kaçıncı gündür dünyanın? Bilen var mı? Kaçıncı günündeyiz? Gün ne zaman başladı? Dünya ne zamandan beri dönüyor? Döndürek gibi. Hem dönüyor hem koşturuyor. Ehli fen de onu öyle haber veriyor. Hem dönüyor hem koşturuyor. Mevlevi gibi hem böyle dönüyor, kendi etrafında döne döne, döne döne hem de süratle koşuyor. Allah'ın azametinin, kudretinin bir tecellisidir ki dünyayı döndürüyor ve kıl payı o dönüşünde yanlışlık, yanlış hesabı olmadan döndürüyor ve süratini de, sürat nispeti de ne artıyor ne eksiliyor kararında oluyor. Görünmeyen kudretin sahibinin kudret eli onu döndürüp Sonra tayin ettiği cihete doğru yürütmektedir. Biz Numan Efendi çok küçükleriz. Lakin Cenab-ı Allah'ın bize lütfetmiş olduğu akıl ve idrakimizle en büyük olan Cenab-ı Hakk'ın azamet ve iktidarına o aklımızla çok cüz'i olsa da bize bir idrak bahşetmiştir Cenab-ı Hak. O idrakın içerisinde Cenab-ı Hakk'ın sonsuz azametinin, sonsuz kudretinin, sonsuz tecellilerinden bir tecelliyi bilip ondan Cenab-ı Rabbul Alemin'in nihayetsiz kudret ve iktidarına intikal ediyoruz. Yani ondan onu anlıyoruz. İşte bizim cirim itibarıyla e, fiziki yapımız, fiziki bu madde ile dolu olan kainatın içerisinde sıfırın altında sıfır kadar küçüktür. Sıfırın altında sıfır kadar küçük olan bu bizim maddi yapımıza Cenab-ı Allah kendisinden başka ve kendisinin izin verdiğinden başka kimsenin agah olamayacağı bir ilahi envarlarından bir şua oraya dokundurmuştur. O şua ile biz Cenab-ı Allah'ın sonsuz azamet, kudret ve mutlak iktidarına intikal ediyoruz. Biz çok güçlüyüz. Kainatın görünen, maddi kainatın azametinin önünde biz uçsuz bucaksız bir denizin içerisinde bir nokta gibi, noktadan da daha az kalıyoruz. Noktadan da biz küçük olduğumuz halde o noktaya ilahi bir nur yetişti. Sana insan olarak göründü. Maddi yapımız maddi aleme nispetle sıfırlanır, sıfırlanır. O kadar küçülür. O kadar küçüklüğün içerisine Cenab-ı Allah kendi zatül hayatının envarlarından bir noktanın altında nokta derecesinde bir nur, nurcuk oraya yerleştirmiş. O nurla birden Allah Azze ve Celle'nin sonsuz azametinin, sonsuz kudret, nihayetsiz iktidarının bir nişanını görebilip anlayabiliyoruz. Bu görünen ki bizim yanımızda ihata edilemeyen bir alemdir bu kainat. Nasıl ki biz kainatın yanında ufala ufala onun büyüklüğünün yanında bizim cismani varlığımız sıfırlanırsa bu koca kainat Cenab-ı Allah'ın sonsuz azametinin, kudret denizlerinin içerisinde sıfırlanır. Allah nerede diye soruyor. Ey şaşkın, ey şaşkın!
Allah nerede diyor?
Allah Azze ve Celle'nin mutlak azametinin önünde bu bizim nazarımızda efendim bu kainatın büyüklüğü o derecededir ki bizim varlığımız sıfırın altında sıfırlanır. O kadar muazzam bir kainattır bize göre. O kadar muazzam kainat Allah Azze ve Celle'nin azametinin kudret denizlerinin içerisinde o sıfırlanır. Sıfırlanır. Yani tükenir. Büyüklüğü kalmaz. Allah nerededir diyor. Allah nasıldır diyor. Nasılı nasıl yapan hakkında nasıldır diye sorulmaz demiş Hazreti Ali Efendimiz. Onun keyfiyetinden soran bir Yahudi'ye e, nasılı nasıl yapan Allah hakkında nasıldır diye sorulmaz. Allah nasıldır diye sorulmaz. Nasıl o kendisi yaptı. Kendisi yarattı. Binaenaleyh o nasıldır diye sorulmaz. Yaratılmış olan her şey hakkında nasıldır diye sorabilirsin. Allah nasıldır diye sorulmaz. İşte onun için tek atom zerreciği, belki ondan da biz daha küçüğüz. Bu cismani varlığımız bu kainatın büyüklüğünün yanında atom zerreciğinden de küçüktür. Bu uçsuz bucaksız dediğimiz ki ucu da var, bucağı da var. Bu kainat, bu kainatta topu birden Allah Celle ve Ala'nın mutlak azametinin, kudret denizlerinin içerisinde o da atomdan küçük olup kaybolur. Allah nerede? Nasıl, nerede nasıl sorarsın ya? Şeş cihetten münezzeh.
Evet. Ha.
Şeş cihetten münezzeh. Altı cihetten münezzeh olan Allah.
Altı.
Allah'ın kudret denizleri içinde bu kainat atomdan küçük küçülerek, atomdan daha küçük hale düşerse Allah Azze ve Celle'nin nasıl olduğunu nasıl sorarsın?
Nerede demek var mı Allah hakkında? Nasıl demek var mı Allah hakkında?
Haşa.
Haşa, tabii haşa. Çünkü sorulması mantıksızlık, akılsızlıktır. Ama senin aklın kabul etmiyor, kavramıyor bu dediğimiz meseleyi. Peki, ben o zaman sana bu görünen kainat nerede başlar, nerede biter diye sorayım. Fezanın başlangıcı neredendir? Bu boşluk nereye kadar devam ediyor? Nereden başladı? Boşluğun ötesinde duvar mı var, hisar mı var? Deniz mi var, derya mı var? Söylesene hoca efendi. Öyle ya, sor. Allah'ı soran nerededir? Yahu Allah'ı nerede olduğunu sormadan önce bu boşluğun başlangıcı nerededir onu söyle. Bitirimi ne taraftadır onu da söyle. Sonra ben sana Allah'ın başlangıcını, bitirimini söyleyeyim. Allahu Ekber. Allah'ın büyüklüğünün huzurunda her büyüklük sıfırlanmaya mahkumdur. Sıfır olur. Biter. Ne büyüklük sende olsa da Allah'ın azametinin önünde geldiği vakitinde sıfırlanacak. Bu azametli kainat. Bize göre büyüklüğü hesaba kıyasa gelmeyen kainat, Allah Azze ve Celle'nin kudretinin, azametinin tecellilerinin denizlerinde tek atom noktacığından da daha efendim ufak hale gel, gel, gelir. Allah'ın azameti nerede? Bilinmesi, bulunması. Herkes zannediyor ki Allah dünyalara sığar. Allah kainata sığar. Haşa, haşa. Bir ufak nokta senin elinde bulunsa, şimdi bu nokta, bu nokta senden bir nokta alsam, sen o nokta mısın? Sen o nokta mısın? Senden bir nokta almış olsam, bu Allah'tan alınmadır demek için efendim insan o tek noktacıyı kendisinden aldığımız vakitte o insan budur demeye olmadığı gibi Cenab-ı Hak bu kainatta yaratılmış olan hiçbir şey değildir. Allah yalnız Allah'tır. Allah insan değildir. Allah ay değildir. Allah yıldız değildir. Allah güneş değildir. Allah deniz değildir. Allah tabiat değildir. Allah doğa değildir. Senin vücudunda trilyonlarla hücre vardır. O bir hücreyi senden aldığımız vakitte e, bu Numan Hoca'dır dersek deli çıkarırlar bizi.
Allah Azze ve Celle'nin kudret azametinin nihayetsiz denizlerinin içerisinden bir nokta, onu görüp de bu, bu odur dersek bu cahilliktir. Lakin bütün kainat bizim idrak ve ihatamızın ötesinde olan kainat var.
Evet.
Hepsiyle beraber Allah Azze ve Celle'nin azametinin, kudretinin tecellileri denizinde o tek nokta, tek atomcuk, en küçük nokta halinde kalır. Onun için bazı kimseler efendim bu hakikati idrak edemeyip filan kimse böyle söyledi, filan kimse böyle söyledi diye e, idrakları olmayan yerde hüküm kesmek isterler. O hüküm batıldır. O, o noktacık sen olamazsın. Sen başkasın, o nokta başka. Allah Celle ve Ala yaratıcılığıyla nihayetsiz kainatlar yaratır. Onun gibi milyar defa büyük kainat getirsen, o da küçülür, aynı mikyasa gelir. Trilyar ve trilyarlar kere kainat getirsen, Allah Azze ve Celle'nin azametinin önünde o da sıfırlanır. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin mutlak kudret ve azametinin önünde sıfırlanmayacak büyüklük yok. Her büyüklük senin hayalinin yetişebildiği derecede rakam sen aklına getir ve onun muzaaf büyüklüğünde, kat kat büyüklüğünde o adedin üstünde de o adet kadar bir kuvvetini tayin edip söylesen, o kadar da büyük kainatlar olsa, o da Allah Azze ve Celle'nin nihayetsiz kudret ve azamet denizlerinin önünde o da sıfırlanır. Biz çok sıfırız.
Hmm.
Lakin boyumuz bir seksen oldu mu böyle yukarıdan bakmaya başlıyoruz. Hoca Efendi maşallah boylu poslu. Elindeki asaya da bakaraktan böyle bakıyor. Hacı Yaşar da öyle. Boyu iki metre oldu mu epey büyük. Okkası bir kantar oldu mu epey. Dombay'dan daha fazlayım ben diyor. Dombay ne diyeceğim o?
Hay hay.
E, e, bir eşeğin kaldırdığı, yükü kaldırdığı vakitte altın madalya veriyor. Ya eşeğine vermen, gümüş olsun be o eşeğe. Eşek ondan çok kaldırıyor. Yük kaldırma bir faziletse doktor nerede? Nereye kaçtı doktor? Vay yahu doktora hitap edecektik bu meseleyi. Çok yük kaldırıyor diye bütün gazeteler yazıyor filan kimse aman ne kadar çok yük kaldırdı. Fakir eşek orada diyor ki yok. Acayip. Ben ondan fazla kaldırıyorum. Bir bakır <laughs> bakır olsun bize takmıyor diyor boynumuza. Bu kadar yük taşıdığım halde ben yük kaldırmak bir fazilet ise bir büyüklük sebebi sayıyor insanoğlu. Kaşı gözü yerinde olduğunda kendini güzel görüp o güzellikle büyüklük vesilesi sayıyor onu. Yani görünüyor. Numan Hoca gibi boylu poslu olunca o da o da benim büyüklüğüme delalet ediyor diyor. Efendim beş on hadisi şerif, beş on sure-i celileyi ezberlediği vakitte ben de büyüdüm diyor. Bilir mi hadisi şeriflerden haberin var mı? Hacı Fuat insanları yumrukladığı vakitinde da düşürüyor. E, pençem ne kadar kuvvetlidir diyor. Pehlevan ise büyüklük sayıyor. Halbuki efendim e, o pençesi tek, halbuki benim tepmemdeki kuvvet daha fazladır diyor. Katır mesela. Haşemler huzur.
Muhakkak.
E, eli kaç okkalıkmış diyor o bokserin. Katır diyor benim tepmem senin <laughs> elinden on defa, yüz defa daha kuvvetli. Gel benim karşıma bir tepeyim seni bakayım ayakta durursan. En kuvvetli boks boksör. Ee, işte insanoğlu akılsız cahilliğinden dolayı bu gibi meseleleri efendim büyüklük vesilesi sayıyor.
Oo.
Ben büyüğüm. Yahu sen küçüksün. İnsanoğlu küçüktür. Toplamıyla beraber koca kainatı topladığın vakit ki kainat önünde insanoğlu sıfırlanıp biter gider. Efendim koca kainat hesaba gelmez. Kompütörler hesabını bulamayan kainat Cenab-ı Allah'ın kudret azamet denizlerinin içerisinde sıfırlanıp biterken bu ne cahillik, bu ne gaflettir. Bizdeki ki büyüklük dava ediyoruz.
İnsanlar büyüklük hastalığına uğramış şimdi. Büyük görünmek için elbiseler giyiyorlar. Çeşit türlü. Büyüklüğe işarettir. Ne? Modayla giyinecek diyor hanımlar. Modaya dikkat etmese e, bir şeye yaramaz bu. Aşağı tabakadandır. E, parya sınıfıdır. Biz modayla yürüyoruz. Sabah başka giyeriz, akşam başka. Sabahkı iskarpin başka, akşam kapalısını giyeceğiz. Evet, erkekleri de öyle. Dedim, şey etiket bas o ayakkabıya ki, birisi dedi kaç milyonluktur bu ayakkabı bilir mi dedi bana. Kaç paralıktır dedim. yirmi iki milyondur dedi bu. E, şey koy, yaz öyleyse dedim o. E, oraya da görelim üstünde yirmi iki milyon olduğunu etiketinden anlayacağız. Başkasından anlayamayız ki. Mustafa Efendi düşünüyorsun çok. Büyüklüğün var mı? Tabii Fatma Hanım'a büyüklenin sen de. Ne için? Okkan bir parça fazladır. Kemiklerin daha kalındır. Binaenaleyh zalik Fakir Fatma Hanım'ı efendim aciz haline düşürüp hükmedesin. Büyükleniyor mu sen de? Tabii. O saati böyle koyduktan sonra eline ne kadar böyle arada sırada böyle de gösteriyor. <laughs> Kısa kollu giyiyor ki o saat görürsün bizim akıllı Ali'si. Mustafa. O da Mustafa. Uyudu mu? Ya e, insanlar işte megalomani mi? Megalomani mi derler? Bak o bey de gözlükleri altın çerçeveli olduğundan o da diyor ki ben de büyüklerdenim. Çantasıyla efendim profesördür herhalde bu. Profesör müsünüz siz de? E, rütbeniz nedir? Paşa. E, evet, profesöre yakın diyor bir hanım burada. E, her vesileyle insan büyüklük istiyor. O Mustafa da benim boyum iki metredir diyor. Ben de büyüğüm diyor. O Mustafa o saati eline koydu. Ondan sonra firuz yüzük de taktı. Kısa kollu göğnek de giydi. Takkeyi de başında eğdi. Dedi ki şimdi bana bu yakışıyor büyüklük. Öyle mi? Büyük Allah.
Amen.
Allah'ın büyüklüğünün önünde her büyüklük sıfırlanır.
Muhakkak.
Kendisi büyüklük kuluna verir. Lakin kul Cenab-ı Hakk'ın verdiği büyüklükle beraber yine kullukla sıfırlanmıştır. Mutlak azametin, büyüklüğün sahibidir Allahu Zülcelal. Bizden de istediği odur. Bu kısa, kısa hayatın içerisinde şeytan insanları mağrur ediyor. Dünya metaıyla, e, dünya metaı insanı mağrur eden ya zahiri güzelliği kadının, ya zahiri kuvveti erkeğin, ya maddi varlığı insanın veyahut fikri efendim mahsulü olan ilmi ve hıfzı, bu gibi sebeplerle insanoğlu büyüklük iddia edip mağrur oluyor. Halbuki hepsi eğretidir. Güzellik eğretidir. Bir anda gidebilir. Kuvvet eğretidir. Bir anda gidebilir. Rütbe eğretidir. Bir anda gidebilir. Akıl eğretidir. Bir anda gidebilir. Hayat eğretidir. Bir anda kaybolabilir. Hüner eğretidir. Bir anda unutulabilir. Hepsi eğreti. Zati olan bir şey değildir. Arızidir. Binaenaleyh kaybolabilir. Gece her şeyi hatırlayıp yatır, sabah bomboş kalkar. Gece sıhhatli yaptır, sabah yataktan döşekten inemez. Ne oldun? Dili de söylemez. Bir tarafı gitmiş olur, Allah'ım kaldı, ne kuvveti kaldı, ne rütbesi kaldı, ne bilmem nesi, hiçbir şey. Bir dokunmada hepsi gider. Sıfırlanır.